846 metrelik mesafede tarihe geçen bir ok atışı. Alanında halen yanına bile yaklaşılamayan bir dünya rekoru. Sahibi ise bir dönemin Osmanlı Yeniçerisi olan Tozkoparan İskender. Bu tarihi karakter TRT 1 ekranlarındaki Tozkoparan İskender dizisiyle de yeniden hayat buluyor. Okçuluk, kahramanlık ve kahkaha dolu sahneleriyle çocuklar tarafından beğeni toplayan dizi izleyicileri tarihsel bir yolculuğa çıkarıyor. Peki Tozkoparan İskender aslında kimdi?
Kendisi 2. Bayezid döneminde yaşamış bir Yeniçeri. Yeniçeri ama geri hizmetlerde bulunan bir Yeniçeri. Muhtemelen Yeniçeri Ocağı'na girdikten sonraki dönemde de okçulukla ilgili epey bir çalışmış. Biz bunu yani daha sonraki başarılarından anlıyoruz. 2. Bayezid döneminde düzenlenen Modon ve İnebahtı seferlerine kendisi katılıyor ve oradaki göstermiş olduğu üstün başarılardan dolayı kendisine bir yer tahsis ediliyor. Yani tımarlı sipahi oluyor daha sonraki dönemde.
Osmanlı döneminde okçu sayılabilmek için en az 600 metreye ok atması gerekiyordu. Tozkoparan İskender döneminin en iyi atışını yaptı ve dünya tarihine geçti. Okçuluk tarihimizdeki en büyük kemankeşlerden biri oldu.
2. Bayezid döneminde yapmış olduğu ok atışlarıyla bu ünvana sahip oluyor. İmparatorluğun birçok coğrafyasında, şehrinde, işte Şam'da, Üsküp'te, Mısır'da, Bursa'da, bu gibi yerlerde bulunan ok meydanlarında Tozkoparan İskender rekor atışlarında, yani uzun mesafe menzil atışlarında ok atışı yapıyor ve bütün rakiplerini geçiyor.
Tozkoparan İskender'in heyecan dolu hikayesi her pazar saatler 17.30'u gösterdiğinde TRT 1'de izleyiciyle buluşuyor.
Ad günümde adımı veren anam için. Ya hak!